Benim adım Şerife Cihan, 49 yaşındayım. 3 çocuğum var, ev hanımıyım. 3 yılı geçti, yutma problemimle başladı iş. Doktora gittim, ne olduğunu öğrenmek için. Sonra bazı testler istediler. Onları yaptırdım. Akalazya teşhisi konuldu.
Şerife Hanım bize yıllardır olan yutma güçlüğü, kilo kaybı şikayetiyle başvurdu. Bir çay bile içemiyorum dediği zamanki acısını yüzünde hissediyordum zaten. Daha sonra yaptığımız tahlillerde hastamıza akalazya tanısını koyduk. Akalazya bir özofagus, yani yemek borusu hareket bozukluğu. Bu hastalıkta yemek borusunun altındaki kaslar o kadar kasılı kalıyor ki hastanın yediği ve içtiği gıdalar yemek borusundan mideye geçemiyor. Geçmişte büyük ameliyatlarla tedavi edilen bu hastalığı artık tamamen endoskopik yöntemlerle POEM denilen peroral endoskopik miyotomi yöntemiyle tedavi edebiliyoruz. Yaklaşık 45 dakika 1 saat süren bu işlem sonunda hastanın rahatça yiyip içebildiğini görmek büyük mutluluk.
Ben çayı çok seviyordum. Hatta yani küçük yani demlik kendim içebiliyordum yani. O kadar yani seviyordum ve 3 seneye geçti çay içemiyordum. İnşallah bundan sonra bol bol içeceğim. İşlemden sonra bir gün sonra tedavi işte serumlardan sonra yemeğe başladığım an gayet rahat suyumu içebildim. Hatta çayımı dahi içtim. Teşekkür ediyorum Memorial'e, Salih hocama, hepsine teşekkürlerimi sunuyorum.